İsmim Taşkın Ergenç. 10 seneden beri bu işi yapıyorum. Yani çocukluğum, çıraklığımdan beri bu işi yapıyorum. Tandır kebabı meşhur. Denizli'nin tandır kebabı meşhurdur. Yani böyle kuzu etinden oluyor.
Bu tandır kebabı olarak mı geçiyor yoksa Denizli kebabı olarak mı?
Denizli kebabı olarak da biliniyor. Tandır kebabı olarak da biliniyor. Süt kuzusunda oluyor. Yani 9 ay geçmiş olarak.
Peki şöyle bir şey var. Yani birçok ilimizin kendine has kebabı var.
Evet.
Denizli kebabının özelliği nedir? Yani yapım şekli nedir? Anlatır mısınız?
Hiçbir baharat karıştırmıyor. Yani normal süt kuzu hiçbir şeysi olmadan tandır kebabı içinde pişiyor. Yani böyle bir özellikler var. 10 parça bölüyoruz kuzuya. Bütün parça kaburga, pirzola şeklinde. Parça parça çıkıyor. Hepsini tek tek satıyoruz.
Bu kelleden mi yapılıyor sadece?
Yok, kuzu eti. Kelle ayrı. Kelle göstereyim. Şöyle oluyor kelle.
Hı hı.
Kelle ayrı, kuzu eti ayrıdır.
Ya onun farkı ne peki?
Bu kelle normal süt kuzu kelle. Normal bunu isteyen müşterinin, tabii bunu isteyen müşteri var. Onları ayrı veriyoruz. Bunlar böyle bir şekilde.
Satışlarınız nasıl şu anda?
Satışlar normal şu an tabii biraz da ekonomik kriz şeyden dolayı biraz normal bir şey var. Ama elimizden geldiği şekilde iş yapmaya çalışıyoruz.
Peki dışarıdan Denizli'ye gelen bir kişi Denizli kebabı yemek isterse bir porsiyonu ya da porsiyon fiyatlarınızı öğrenebilir mi sizden?
Tabii bir porsiyon 250 gramı 400 lira. Kilosu 1600 lira. Genel 4 kişi 1 kilo 1,5 kilo şeklinde veriyoruz. İsteyen ne isterse o şekilde.
Dışarıdan gelenler beğeniyor mu Denizli kebabını?
Genelde memnun kalıyorlar. Yani %80 %90 kesin beğeniyor.
Hoş geldiniz. Muhtar Kebap, Kebapçı Muhtar'ın sahibiyim. Denizli Tandır Kebabı, Kültürel Lezzetler Yaşatma Derneği Başkanıyım. Kısa süre önce kurulmuş olan bir derneğimiz var arkadaşlarla birlikte. Sesimizi daha iyi duyurabilmek için buradayız. Bu derneği kurduk. Hep birlikte arkadaşlarla. İnşallah Denizli halkımıza, ulusal ve yerel halkımıza seslenebilmek için, daha iyi lezzetleri tattırabilmek için hep bir aradayız arkadaşlarla. Bu şekilde.
Anladım. Peki derneğin kuruluş amacı aslında bütün kebapçıları bir araya toplamak mı?
Hepimiz birlik, beraberlik, lezzetimizi daha iyi duyurabilmek, uluslararasına, yani tarihi bir mesleğimiz var çünkü. Çatal, bıçak, kaşık kesinlikle kullanılmıyor. Elle kullanılıyor, yani yiyebiliyoruz bunu. Bu şekilde yani hani fiyat artışlarında, ekmek artışlarında, odunumuzda, sakız odunumuzun olduğunu, kubbe bir fırının olduğunu, yani süt kuzu kullanıyoruz zaten. 6 ay, 9 aylık geçmemiş yani belli bir kilolarda.
Büyük ustalarımızla birlikte, hep birlikte bu derneğimizi kurduk, devam ettiriyoruz. Sesimizin daha iyi gelebilmesi için de hep bir aradayız.
Anladım, teşekkür ederim. Mehmet Bey'e döneyim ben şimdi. Mehmet Bey, siz hoş bulduk. Kendinizi tanıtır mısınız önce?
Tabii. Ben Kebapçı Baki işletme sahibiyim. Kardeşimle birlikte dededen toruna dördüncü kuşak olarak bu mesleği icra ediyoruz. Güzide Başkanımın yardımcısıyım aynı zamanda. Derneğimizin amacından bahsedeyim ben. Derneğimizin amacı Denizli kebabını şöyle söyleyeyim. Yıllardır bilinir ama Türkiye genelinde pek adını duyuramadık. Eski ustalar olarak Denizli merkezdeki herkes bilirdi ama Türkiye çapında pek tanınmışlığı yoktu. Biz dernek olarak bütün kebapçılar toplandık. Güzide Başkanımız önderliğinde kebabımızı önce Türkiye'ye ve daha sonra dünya çapında tanıtmak için bu derneği kurduk. Eksik olan bir tarafımız vardı. O da işte tanıtımda sağ olsun belediye başkanlarımız, sağ olsun Sayın Valimiz, sayın sosyal şeylerdeki önderlerimiz hep yani Denizli önde gelen şeylerimiz, hani müdürlerimiz bize destekte bulundular. Kültür Turizm İl Müdürümüz sağ olsun. Onların sayesinde dernek olarak bütün kebapçı arkadaşlar kebabımızı daha iyi, daha tanıtalım, daha iyisini yapalım. Hani müşterilerimize de daha iyi hizmet verelim, kendimizi de geliştirelim diye böyle bir dernek kurduk.
Anladım. Ben şeyi çok merak ediyorum. Neden elle yiyoruz?
Şimdi şöyle, kebap tarihçesine baktığımız zaman eskilerden tarlalarda şeyle çalışırken bizim tandır ocaklarından kebap çıktığı zaman adam oturur, eline dürünür, böyle paçasından yağı akar denir ya. Evet. O şekilde yiye yiye gidermiş adam. Çatal, kaşık, bıçak kültürü yokmuş. Yörük adam dağda çatal kaşığı nerede bulsun? Yatırmış kuzuyu, atmış tandıra. Şimdi son zamanda biz bu adeti işte hani sürdürüyoruz. Elle yenir. Bir de işin şey tarafı var. Teknik tarafı. Metal değdiği zaman soğuyor. Yağı lezzetini de değiştiriyor. Elle yediğin zaman daha doğal. Bazen diyorlar ya işte kültürü, ya işte biz filanca kültür gibi elle mi yiyiz? Filanca kültür değil. Öz be öz Anadolu yörük kültürü. Yani bir Arabistan'dan veya bir Polonya'dan isim vermeyeyim, ülke vermeyeyim de gelen bir kültür değil bu. Öz be öz Anadolu Türk yörük kültürüdür. Eti elle yiyeceksin arkadaş, başka bir çaresi yok. Hani o yağ burada parmaklarından akacak, tadı öyle çıkacak bunun.
Evet. Peki şeye ısrar eden oluyor mu mesela? Çatal kaşık isteyen oluyor mu illa?
Şimdi şöyle tabii sosyete geliyor çatal, bıçak, kaşık diye.
Önce belirtiyoruz hani usulünün elle olduğunu. Ya ben yiyemem diyorsa ısrarda bulunmuyoruz. İsteyene yine veriyoruz. Hani yok demiyoruz. Bazı bir algı var işte kebapçılarda çatal, kaşık, bıçak yok. Yok, hepimizde var. Arzu eden olursa, yiyemeyeceğim diyen olursa bulunduruyoruz, veriyoruz. Ama önceliğimiz hani kültürü yaşatmak adına çatalsız denemeleri. Ya yok yapamam işte protez tırnaklarım var, şu bu arasına kaçar denildiğinde tabii saygı duyuyoruz, veriyoruz.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrardan.